Merhaba arkadaşlar. Ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Bu videomuzda hak türlerinden bahsedeceğiz. Yani artık hak başlığına geçmiş oluyoruz bu video itibariyle. Ve en başta da dediğim gibi hak başlığından hemen hemen her sene bir tane soru geliyor genel hukuk bilgisi içerisinde. Yani üçte biri gibi bir durum olmuş oluyor genel hukuk bilgisinin. Hak türleriyle başlayacağız. Hak türleri kaba anlamda baktığımızda en kaba, en net, en temel ayrımı özel haklar ve kamu haklarıdır. Tabii bizim burada konumuzu daha çok özel haklar teşkil edecek. Nedenini hemen söyleyelim. Şimdi biz en başta özel, yani daha önceki videolarda özel ve kamu ayrımını yaptık. Mesela hukukun dalları özel ve kamu olarak ayrıldığı için biz daha önce neyi ayırdık mesela? Özel hukuk tüzel kişileri, kamu tüzel kişilerini ayırdık. Dolayısıyla orada ne demiştik biz? Özel hukuktan kaynaklanan taraflar arasındaki eşitlikten doğan tüzel kişiler özel hukuk tüzel kişileriydi. Kamu hukukunda kaynaklanan üstünlükten gelen tüzel kişiler, yani bizden üstün olanlar kamu tüzel kişileri. Dolayısıyla o zaman aynı mantıktan gideceğiz. İlk slaytımızda biz neyi görüyoruz? Özel haklarla kamu hakları ayrımını. Kamu hakları o zaman kamu hukukundan doğan, yani bize üstün bir yapının devlet mekanizmasının lütfettiği diyelim, sunduğu haklar diyebiliriz. Bu yüzden daha çok anayasa hukukunda incelenecek konu kapsamına giriyor ve anayasadan kaynaklanan, anayasada sayılan temel hak ve hürriyetler, kişi hakları, efendim nedir kişi hakları? İşte konut dokunulmazlığı gibi, yaşam hakkı gibi, masumiyet karinesi gibi haklar haliyle kamu hakları oluyor, bize devletin lütfettiği diyebiliriz bir anlamda. Anayasa yani kamu hukuku. Sosyal haklar var yine anayasamızda sayılan. Ailenin korunması var. Efendim kıyılardan yararlanma, tabii varlıkların korunması, kültürel varlıkların korunması var. Yine hakeza devletten geliyor. Bir diğer üçüncü ayrımımız da anayasada siyasi hak ve ödevler. O da nereden geliyor yine? Aynı şekilde vatandaşlık hakkı olabilir, memuriyet hakkı olabilir, vergi ödevi olabilir, dilekçe hakkı olur, bilgi edinme hakkı olur. Bunların hepsi anayasada olduğu için bize kamu hakları olarak karşımıza çıkıyor ve anayasada inceleyeceğiz bunları. Örneklemiş olalım diye söylüyorum. Bunun dışında şimdi bizim konumuzu teşkil edecek hak grupları özel haklar. Özel haklara baktığımızda arkadaşlar o zaman özel hukuktan kaynaklanan haklar. Yani aklımıza gelecek özel hukuk dallarına bakalım hemen. Medeni hukuk. Medeni hukuktan ne karşımıza çıkıyor bizim? Aile, evlilik, boşanma, miras, Bunlar. Borçlar hukuku. Ne karşımıza çıkıyor? Borç alma, verme. Ticaret hukuku. Ticaret ilişkileri karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bunlar da ve buradan kaynaklananlar da evlenmenle alakalı durum, borç almanla alakalı durum, araba satın almanla alakalı durum, bilgisayarın, efendim masan, sandalyen, telefonun, bunların hepsi özel hak olmuş oluyor haliyle baktığımızda. O zaman bizim burada en temel sorumuz aşağıdaki haklardan hangisi özel hak değildir? O zaman ne olacak? Anayasada yazanlar özel hak değil çünkü kamu hakkı. Aşağıdakilerden hangisi kamu haklarından biri değildir? O zaman ne olacak? Anayasada yazmayan, yani söylediğim bilgisayar, ev, araba, borç, çek, senet. Bunların hepsi ne olmuş oluyor? Özel haklar. Şimdi daha çok örnek vereceğim size. Neden? Çünkü özel hakları biz 4 farklı ikili gruba ayıracağız. Yani 4 farklı bakış açısıyla özel haklar ikiye ayrılıyor. Nedir bu? Mutlak haklar, nispi haklar. Bir bakış açısı demiş ki özel haklar bu bakış açısına göre ya mutlaktır ya nispidir. Bir diğer bakış açısı demiş ki özel haklar bana göre ya mal varlığıdır ya kişilik hakkıdır demiş. Bir başka bakış açısı özel haklar ya devredilebilen ya da devredilemeyen haklardır. Son bakış açısı olarak da özel haklar ya inşai haklardır, yenilik doğuran haklardır ya da alelade haklar, yani yenilik doğurmayan haklardır. Ne demek istiyoruz bu ikili grupta? Hemen burada bir slide atlayalım. Özel hakların ilk grubu, ilk bakış açısı. Mutlak hak, nispi hak. Özel haklar bu bakış açısına göre ya mutlaktır ya nispidir. Şimdi burada iki hikayemiz var bizim. Bir, bunlar tanımlanabilir. Yani mutlak hakkın tanımı kavramı isteyerek bizden yapılabilir. Ya da nispi hakkın tanımı. Bir diğeri de hangisi mutlak hak değildir, hangisi nispi hak değildir? Çünkü mutlak değilse nispidir, nispi değilse mutlaktır. İkili ayrım çünkü. O zaman hemen tanımlayalım. Mutlak haklar. Herkese karşı ileri sürülebilen, sahibine maddi ve maddi olmayan bütün mallar ya da kişiler üzerinde en geniş yetkileri veren ve anahtarı geçiyor bakın. Herkese karşı ileri sürülebilen haklardır. O zaman nispi hak herkese karşı ileri sürülemeyen haklardır. Hemen onun tanımına bakıyoruz. Herkese karşı değil, ancak belli bir kişiye veya kişilere karşı ileri sürülebilen haklardır. Yani bir hukuki ilişkinin tarafları sadece birbirine karşı ileri sürebilir. O zaman bir sözleşme, bir alacak verecek, bir borç ilişkisi neyi doğurur? Nispi hakkı doğurur. Yani baktığımızda arkadaşlar benim telefonum üzerindeki hakkım mutlak haktır.
Bilgisayarım üzerindeki hakkım mutlak haktır. Ev sahibiysen mutlak hak. Arabanın sahibiysen mutlak hak. Ama burada bize eğer diyorsa ki elinde bir senet var kişinin, bir alacak hakkı var. Ama kime karşı ileri sürebilir bunu? Senedin altında kimin imzası varsa ona karşı. Elinde bir çek var. Çekin altında kimin imzası varsa sadece ona karşı ileri sürebilir diyebiliriz. Ev sahibiyle kiracı arasındaki ilişki olabilir, alacaklı ile borçlu arasındaki ilişki olabilir, işçi ile işveren arasındaki ilişki olabilir. Tarafları olan ilişki, tarafları dışındaki kimseye karşı ileri sürülemez, kimseyi bağlamaz. Ama ev benimse, ev benim, bu eve benden izinsiz giremezsin. Herkese karşı ileri sürerim. Telefon benimse bu telefonu benden izinsiz kullanamazsın. Herkese karşı ileri sürebilirim diyebilirim. Teknik ayrımımız bu. Ama hemen mutlak hakka dönüp, mutlak hak ne diyor? Bakın maddi ve maddi olmayan bütün mallar ya da kişiler üzerinde diyor ya tanım. İşte bu yüzden mutlak hakkın üç türü var. Biri ayni haklar. Maddi mallar üzerindeki mutlak haklardır diyor. Maddi mallar elle tutulabilen, gözle görülebilen ev, araba, bilgisayar örneğinde olduğu gibi ayni hak diyebiliriz maddi mallar. Maddi olmayan mallar üzerindeki mutlak haklar, yani elle tutulamayan, gözle görülemeyen fikri haklardır. Örnekleri fikir ve sanat eserleri üzerinden gidebiliriz telif meseleleri. Yanı sıra üçüncü ya da diyor ya tanım bize kişiler üzerindeki. Kişiler üzerindeki mutlak haklar nedir? Velayet ve vesayettir. Ne dedik biz tanımda? Ergin olmayan ya da kısıtlı birinin anne ve babasının sahip olduğu hak velayettir, velidir. Kişi üzerinde bir hak sahibi olmuş oluyor. Onun onayı olmadan işlem yapamıyor. Anne baba dışında biri hak sahibi ise de vasidir, vesayet hakkıdır. Yine hakeza kişi üzerinde sahip olmuş oluyor. Böylelikle biz tanımlanırsa bu kavramlara dikkat edeceğiz. Ya da bir ikincisi, yani ne ad verilir tanım sorusudur. Kavramı ister bizden. Ama bir diğer soru da gruplandırma sorusudur. Mutlak haklardan biri değildir dediğimizde seçenekte ne arayacağız biz? Tarafları olan bir alacak, verecek, borç ilişkisi, sözleşme ilişkisi falan arayacağız. O zaman da nispi hakka gitmiş olacağız. Bu birinci grup. Hemen bir diğer slaytta ikinci grubumuza gelelim. Yani ikinci bakış açımıza gelelim. Bu bakış açısına göre özel haklar yine iki gruba ayrılıyor. Ya mal varlığı ya da kişilik hakkı olarak. Şimdi mal varlığıyla kişilik hakkını biz bir yerde ayırdık aslında. Tazminat yaptırımını tanımlarken maddi veya manevi zararın tazmin edilmesi demiştik ya. Maddi zarar mal varlığı haklarına verilen zarar. Manevi zarar kişilik değerlerine verilen zarar. Aradaki bir fark da ne? O zaman mal varlığı hakları para ile ölçülebilen haklardır ve maddi tazminat davasına konu olur. Kişilik hakları para ile ölçülemeyen haklardır ve manevi tazminat davasına konu olur. O zaman burada anahtar iki tane anahtarım oldu. Para ile ölçülebiliyor mu, ölçülemiyor mu? Maddi tazminat davası mı, manevi tazminat davası mı meselesiyle tanımı ayırabilirim. Bir diğer sorumuz gruplandırmaydı. O gruplandırma ne? Mal varlığı haklarından biri değildir. Mal varlığı hakkı değilse kişilik hakkı, yani parayla ölçülemez. O zaman seçeneğe bakacaksın. Parayla ölçemediğin hangisiyse o mal varlığı hakkı değildir. Şimdi sen evi, arabayı, kirayı, borcu, alacağı parayla ölçebiliyor musun? Ölçebiliyorsun. Ama onur, şeref, haysiyet gibi kavramları parayla ölçebiliyor musun? En azından onurlu, şerefli insanlar ölçmüyor. İşte ölçemiyorsan o ne oluyor? Kişilik hakkı olmuş oluyor diyebiliriz mantık olarak. Bu da bizim ikinci hakkımız olmuş oluyor. İkinci hak grubumuz. Üçüncü bakış açısına gelelim. Üçüncü bakış açısına göre yine özel haklar iki gruba ayrılıyor. Bu bakış açısı da diyor ki özel haklar ya devredilebilir ya devredilemez. İkisinden biri diyor. Yine aynı mantıkla tanımdan gidelim. Devredilebilen ne demek? Bir başkasına aktarabileceğin demek, değil mi? Satış olabilir. Miras olabilir bu noktada. Değil mi? Alım satıma konu olacak. Hediye olabilir. Bu yollarla bir başkasına devredemeyeceklerin devredilemeyen, yani geçemeyen haklar. Mirasa konu olmayan. Miras kişinin, yani buradaki nota da dikkat edin bakın. Mirasın hukuktaki kavramsal karşılığı var, tereke. Mirasa konu olabilecek hak ve borçların tamamına verilen isim terekedir. Yani terekeye dahilse devredilebilir, miras yoluyla aktarılabilir. Aktarılıyorsa hediye de edilebilir, satılabilir de. Terekeye dahil değilse miras yoluyla aktarılamaz, devredilemez. Yani hediye de edemezsin, satamazsın da alamazsın da gibi bir durum oluyor. Bir önceki konuya biraz benziyor. İlişki de var aralarında, geleceğim oraya. Ama sonuç burada mülkiyet hakkı, yine temel örneklerini verdiğimizde biz arabadır, evdir, ıvırdır, zıvırdır dediğimiz eşya meselesinde devredilebilir bir durum karşımıza çıkıyor. Devredilemeyen haklar nedir? Velayet hakkını devredemezsin, vesayet hakkını devredemezsin. Yani ben bir çocuğun babasıysam al bundan sonra sen bunun babası ol gibi bir devir söz konusu değildir. Ben öldüğümde mirasa dahil değildir benim çocuğumun velayeti. Evlilik hakkı da aynı şekilde. Yani miras yoluyla geçebilir olsa babamın evlenme hakkı miras yoluyla bana geçip ikinci bir evlenme hakkımı elde edeceğim.
Dolayısıyla devredemiyorsunuz. Mirasa konu olmuyor. Ha derseniz, hocam bir önceki grupla bunun bir bağlantısı var mı? Ne dedik bir önceki grupta biz? Mal varlığı ve kişilik. Şöyle bir bağlantı var arkadaşlar. Kişilik hakları zaten kişiye sıkı sıkıya bağlı olan haklar olarak da tanımlanması itibariyle zaten devredilemeyen hak grubudur. Yani kişilik haklarının hepsi devredilemez diyebiliriz kaba mantıkla. Detayda başka bir şey söylese bile bizi o kadar detayı ilgilendirmeyecek. Dolayısıyla mal varlığı hakları da devredilebilen hak grubuna giriyor genel olarak baktığımızda. Buna sadece ben birkaç tane özel not ekleyebilirim size şu slaytı göstererek. Diyebilirim ki mal varlığı hakları 3 istisna dışında devredilebilen haklardır diyebilirim. 3 tane mal varlığı hakkı var, devredilemez. O da nafaka 1, oturma ya da sükna 2, kullanma ya da intifa 3. Yani 3 tane devredilemeyen mal varlığı hakkı var. Onun dışında mal varlığı haklarının hepsi devredilebilir. Kişilik haklarının hiçbiri devredilemez diyebiliriz mantık olarak baktığımızda. Nafaka neden devredilemez? Bakın parasal değeri var mal varlığı hakkı değil mi nafaka? Nafaka kişiye özgü ödenen bir şey olduğu için ben eşimden boşandıktan sonra nafaka almaya başladığımda bana özgüdür bu. Hatta maddi durumum değiştiğinde nafaka değişebilir ya da ortadan kalkabilir. Ama ben ölürsem bu nafakayı başkasına devredemem. Ya da miras yoluyla devir söz konusu değil, hediye edemem. Oturma ya da kullanma, yani oturma ya da kullanma haklarının da şahsa özgülendiğini düşünebilirsiniz. En basiti bir arkadaşınızdan telefonunu ödünç istediğinizi düşün. Size telefonu kullanma hakkını veriyor ama bu da sizi bu kullanma hakkını başkalarına devredebileceğiniz anlamına gelmez. Yani benim bir yazlığım var, benim yılın belli dönemleri gitmediğim bir yazlığım var. Anahtarını arkadaşıma verdim, yedek anahtarını. Yani işte ben bu aylarda gitmiyorum, sen de oturabilirsin ya da kullanabilirsin mantığında. Şimdi bu da o anahtarı çoğaltıp başkalarına dağıtmaya başlarsa böyle bir şeye hakkı yok. Çünkü bu kullanma ve oturma hakları devredilemez. Tabii öğrenci evlerinde bunu sık sık görüyoruz biz. Öğrenci evinde anahtarın birini çoğaltır bir arkadaşına verir, o çoğaltır başka bir arkadaşına verir ama bunlar teknik olarak bu şekilde devredilebilecek bir hak grubu değildir diyebilirim. Ama onun dışında bir tutarlılık var. Yani kişilik hakları devredilemez, mal varlığı hakları da bu söylediklerim dışında devredilebilen haklardır diyebiliriz. Geldik burada son ayrımımıza. Son ikili grubumuza. Nedir bu ikili grup? Bu bakış açısına göre özel haklar, inşai haklar, yani yenilik doğuran haklar ya da alelade yenilik doğurmayan haklar olarak ayrılır. Temel mantığı nedir yenilik doğuran hakların? Bir hakkın hak sahibine tek taraflı olarak yeni bir hukuki durum yaratmak veya mevcut durumu Ortaya çıkartmak, değiştirmek, tamamen ortadan kaldırmak. Yani hukuk aleminde kullanılmalarıyla hukuk aleminde bir sonuç doğuran haklar inşai ya da yenilik doğuran haklardır. O zaman alelade haklar ne? Kullanılmalarıyla hukuk aleminde bir sonuç doğurmayan haklardır. Şimdi doğurandan başlayalım. İnşai haklardan. Tanım bakın geniş. Hani yeni bir hukuki durum yaratmak diyor, mevcut hukuki durumu değiştirmek diyor ya da bir hukuki durumu tamamen ortadan kaldırmak diyor. İşte bu yüzden inşai haklar, yenilik doğuran haklar üçe ayrılıyor. Kurucu yenilik doğuran haklar, değiştirici yenilik doğuran haklar ve bozucu yenilik doğuran haklar demek olarak. Kurucu yenilik doğuran hak ne? Kullanılmalarıyla yeni bir hukuki durum yaratır. Bir şeyi satın almak, bir sözleşmeyi imzalamak. Yeni bir hukuki durum yaratıyor mu? Evet. Sözleşme içinde yapılan değişiklikler kurucu mudur? Hayır. Revizeler. Değiştirici yenilik doğuran hak. O da mevcut bir hukuki durumu ortadan kaldırmadan ya da yeni bir hukuki durum ortaya çıkarmadan mevcut hukuki durum içindeki düzenlemedir diyebiliriz. Yani bu nedir? Genel anlamda ayıplı malın değiştirilmesidir. Mesela bir şeyi satın almak kurucu yenilik doğuran haktır. Cep telefonunu internetten sipariş verdim. Bir kurucu yenilik doğuran hak kullandım. Ama geldim kutuyu açtım. Ekranı kırık. Ayıplı mal denir buna. Veya benim orada satın aldığım model değil. Ben bunu bana taahhüt ettiğini gönder diyerek değiştirdiğimde değiştirici yenilik doğuran hakkı kullanmış olurum. Doğum günlerinde şu oluyor mesela, kazaktır, pantolondur alan arkadaşlar oluyor birbirlerine. İçine değiştirme kartı koyuyor firmalar. Değil mi? İşte bu değiştirme kartı sana yeni bir sözleşme kurmak ya da bir sözleşmeyi bozma değil de onun içinde işte bedeni uymadı, farklı beden, rengi değil, başka renk gibi değiştirme hakkı veriyor. Yani bana mesela doğum günlerinde çok gömlek alınmıştır zamanında. Ben çok gömlek kullanan adam değilim. Onu gidip değiştirme kartıyla tişört olarak bozdurmuşumdur. <laughs> Gömleği verip 2 tişört, 3 tişört duruma göre gibi. İşte bu değiştirici yenilik doğuran hak olmuş. Ama ben bana gelen malı, yani satın aldığım malı belli süreler içerisinde iade etme hakkım da var. Sözleşmeyi feshetme hakkım da var. Şimdi kurdum mu? Hayır. Değiştirdim mi? Hayır. Bozdum. 2009 sınav sorusu. Kullanılmalarıyla bir hukuki durumu tamamen ortadan kaldıran haklara ne ad verilir? Cevap bozucu. Ortadan kaldıran bozucu. Ortaya çıkaran kurucu. Durum içinde revizyon mantığı değiştirici. Yani malı satın almak kurucu.
İade etmek, bozucu. Değiştirici ne oluyor? Ayıplı, eksiği, noksanı, gediği varsa onu ayıplı olmayınca değiştirmek diyebiliriz hikayede. Bunların hepsi hukuki durumda bir oynama, hukuk aleminde bir sonuç doğurdu. Ama alelade hak dediğimizde hukuk aleminde sonuç doğurmayan haklardır ve genel olarak velayet ve vesayet hakları buna örnek verilir. Çünkü ebeveynlerin çocuk üzerindeki nasihat hakları, yani anne babanın çocuklar üzerinde nasihat hakkı vardır. Ama nasihat vermesi hukuk aleminde bir sonuç doğurur mu? Hayır. Çoğu zaman hatta bir kulağından girip bir kulağından çıkar ebeveynlerin söylediği. Bu da onun hukuk aleminde bir sonuç doğurmadığının örneğidir diyebiliriz. Alelade haklar, velayet, vesayet gibi ikili medeni ilişkilerden kaynaklanan eşlerin birbirine karşı ileri sürebileceği haklar. Mesela işte erkekten daha ağır işler talep edilebilir evlilik içinde. Mesela şu damacanayı kaldıramıyorum, bir kaldırıp sebile takar mısın gibi ileri sürebileceği bir hak mı? Evet. Ya ben çok hasta oldum, bana bir çorba yapar mısın gibi ileri sürülebilecek bir hak mı? Evet. Hukuk aleminde bir sonuç doğuruyor mu? Hayır. Nasihat? Hayır. Bu da alelade hukuk aleminde sonuç doğurmayan hak diyebileceğimiz gruptur arkadaşlar. Burada bir ara verebiliriz. Çünkü hak türleri bu şekildeydi. Haklarla devam edeceğiz yine diğer videoda. Ama hak türleri bu şekilde arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşürüz.